Ebubekir Sefil Hoca. Ebubekir Sifil Hoca, e, dilim sürüşüyor kusura bakmayın ara sıra.
Bu meselede İmam Buhari hata etmiştir. Bu kadar.
Aa, ne kadar ayıp. Buhari insanmış. Aa, gerçekten hem Buhari hem İmam-ı Azam Ebu Hanife ehl-i sünnetin dokunulmaz, insanüstü, süpermen yanında yaya kalır özel insanlar. Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye hakaret ediyor. Evet diyor, Deccal bile diyor. Tamam, peki ikisi birden nasıl haklı? Diyor ikisi de başımızın tacı. İkisi birden İslam'ın önderi nasıl olur? Hadis savunucu, sünnet savunucuları. Can alıcı Mike Tyson sorusu. Buhari neden İmam-ı Azam Ebu Hanife'den bir tane bile rivayet almadı? Hem Buhari'yi hem de İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi seven bir ilahiyatçının kurtarma gayreti. Nasıl kurtarırız? Şimdi elimizde hem İmam-ı Azam Ebu Hanife var, bizim mezhebimizin kurucusu, hem de Buhari var. Bunu nasıl kurtarabiliriz? Acziyetin, basitliğin zirvesi, çaresizliğin iz düşümü ve saklanan gerçek, onun yanında, onun yerine konan kelime oyunu. Bir siyasetçi gibi, muhalefetteki bir siyasetçinin ekonomiyi nasıl düzeleceğini anlattığı gibi. Hakikaten çok üzücü. Ne kadar yumuşatıyor. Hayranlıkla seyrettim, sizinle paylaşmak istiyorum. Biri ötekine deccal derken ikisi birden nasıl kurtarır? Canım benim.
Bu meselede İmam Buhari hata etmiştir. Bu kadar.
altı yüz bin hadisi ezberliyor. on altı günde on beş bin hadis ezberliyor. Bu altı yüz bin hadisi ravileriyle beraber ezberliyor. Ve bu ravilerin özel hayatlarını ezberliyor. Hadislerin söylendiği yılları da ezberliyor. Sonra böyle oturuyor, düşünüyor. Bunu alayım, bunu almayayım diye karar veriyor. Almadığı sahihler aldığından fazla falan falan falan. Ama sıra İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye hakaretlerine gelince insandır hata yapar. Ciddi misin? İnsandır hata yapar dediğiniz Buhari'den duyduğunuz hadis ile ayetin hükmünü kaldırma özelliğiniz var. Ne diyor ehli sünnet? Vel cehale. Aynen şöyle diyor. Sağlam hadis ayetin hükmünü kaldırır. Hem Buhari hem İmam-ı Azam Ebu Hanife ikisi birden cici nasıl olur?
Peki bu ihtilaflar asla mı taalluk eder? Asli meselelere mi taalluk eder? Mesela amentünün altı esasına taalluk eder mi? Etmez.
Eder. Öğren de gel. Eder. Şer Allah'tan mı değil mi? Temizlik imandan gelir. İmanın altı şartı arasında yok. İslam'ın şartı beş. Cihat yok. Buhari hüküm verme makamında değil. Onun için birbirinin tersi hadisleri almış. Hadis alimi nedir? Alır hadisi, ravisine bakar, zincirine bakar, senedine bakar, sepetine bakar, alır eserin içine koyar. Bu kadar. Tenkit edebilir mi? İptal edebilir mi? Buhari'nin hadis iptal usulünü söylüyor. Adam kıbleye karşı e, idrarını dökmüş. Hadis iptal. Kıbleye doğru tükürmüş. Hadis iptal. Babası, dedesi Kabe'yi çıplak tevaf etmiş. Hadis iptal. Buhari senedindeki ravilerde problem görürse hadisi almış. Eğer hadis, ravi, senet sağlamsa Buhari hadisi almış kaydet. Siz diyorsunuz, ben demiyorum. Siz diyorsunuz.
Bu diyor fikir ayrılıklarını diyor büyütmenin, köpürtmenin bir şeyi yok diyor, gereği yok diyor. Biri ölmüş gitmiş, arkadan öteki ona deccal diyor, yapılan yoruma bak. Bu itirafları mesele etmenin bir temeli yok. Adama zındık demiş, küfre girdi demiş, tövbeye davet edildi demiş, deccal demiş. Bunlar teferruat, bunlar ayrıntı. He ama bizim mezhebe göre öldürülmesi lazım.
İmam Buhari, İmam Ebu Hanife hakkında zayıftır demiş.
Kullan kelimeleri niye kullanmıyorsun? Zayıf mı demiş. Hangi kelimeleri kullanmışlar? Ebu Bekir Hoca neden saklıyorsun? Utanıyor musun? Buhari utanmamış. Siz niye utanıyorsunuz? Neden o kullandığı kelimeleri söylemiyorsunuz? Zayıf dedi diyorsunuz.
İmam Ebu Davud, İmam Buhari'nin talebesi, arkadaşı, İmam Ahmet bin Hanbel'in talebesi.
Bu hadis alimleri, muhaddisler, hadisleri nakledenler hepsi aynı medreseden gelme. Birbirlerinin talebesi. Ne kadar basit değil mi aslında? Yeter ki görmek isteyin. Altı tane hadis alim. E medrese aynı medrese. Aynı yerden, aynı talebe, aynı yerden ders alın. Eğer ihtiyaç halinde farklı yerlerden farklı hadis alındıya gelecekse o talebe on beş gün Şubat tatilinde gider, Şam'dan ayrı bir hadis alır gelir. O ayrı ihtiyaca binaen. Diyor ki Buhari diyor ona diyor zayıf dedi ama diyor. Onun diyor talebesi Ebu Davud İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi severdi diyor. Oradan kurtaracak. Kurtarma gayretine bak. Şimdi senin baban gelecek, burada bir adama deccal diyecek, kafir diyecek, mürtet diyecek. O adam gidecek. Ben de diyeceğim ki ya o adam öyle dedi ama onun kuzeni var, amcasının oğlu var. O çok seviyor. Tamam, kurtardı. Niye? Kuzeni çok seviyormuş. Ya adam sövdü mü? O sövdü ama boş ver. Kuzeni çok seviyor. Mantık bu. Bir de Arapça söylüyor ki tesir etsin.
Şimdi Buhari öyle demiş, bu böyle demiş. Benim ne yapmam lazım?
Evet, kırılma noktası burası. Sizce ne yapması lazım? Ama ne dediği önemli. Önce ben ne dediğini bir göstereyim ya. Ee, bu birincisi mürciyedir. Mürciye bir ekol. O zamanki kullanılma tarzı Allahu alem şu andaki modernist Müslümanlar diye bir hakaret sıfatı var ya. Buhari'nin kullandığı hakaret sıfatı mürciye. Nasıl diyor böyle bir adamın peşinden gidilir diyor. Miras konusunda, feraiz konusunda, zekat, namaz, İslam. İslam'ın diğer meseleleri hakkında bilgisi olmayan birisiymiş. Şimdi başka bir hadise gidiyoruz. Hadisler gitgide ağırlaşacak. Bize Nuaym tahdis etti. Bize Fezari tahdis etti. O şöyle dedi. İslam'da ondan daha uğursuz birisi doğmamıştır. Nasıl dostlar? Nasıl laf? Ama Davut iltifat etmiş. Öyle diyor ya. Şimdi bunları okuyan bu adamların alacakları karar sizce nedir? Devam ediyoruz. Buyurun bir hadis daha. İki defa küfürden dönmeye davet edildi. Nasıl? Kurtaracak mısınız? Biraz sonra Ebu Bekir Hoca kurtaracak, merak etmeyin. Ama en en problemli hadis en son veriyorum. Bakın ne diyor. Bize bir arkadaşımız Hamdeveyh'ten tahdis etti. Dedi ki Allah'ın Resulü oraya Deccal ve Taun giremez. O Deccallerden bir Deccaldir. Biraz önce Ebu Bekir Hoca'dan ne duyduk? Buhari İmam-ı Azam Ebu Hanife için zayıf demiş olabilir. Deccal yerine zayıf ifadesini. Keşke biraz düşünseniz.
Evet, devam ediyoruz. Yani diyor ki hocaları küfretmiş, o da onları bildiği için hocası gibi küfrediyor. Gayet mantıklı.
Bu meselede İmam Buhari hata etmiştir. Bu kadar.
Nasıl bir hata biliyor musunuz? Yolda giderken omuzunuza çarpmış. E yumuşatalım, yumuşatalım, biraz daha Wernel, biraz daha Wernel. Hata yapmış.
Buhari hata edemez mi?
Hı?
İmam Ahmet bin Hanbel hata edemez mi?
Hı?
Sahabe hata yapmış zanni meselelerde.
Hı? Hı? E şimdi süsleme sanatına geçiyoruz her zamanki gibi. Bu kadar yumuşatıyor.
İmam Ahmet diyor ki Abdullah bin Mübarek gökten zembille mi indi? <laughs>
Gülüyor. Evet, gökten zembille indi. Dostlar, bu tam suçüstü. Gayrimetlu vahiy dediklerini unuttu. Normal insan oldu, hata yapar oldu. Şöyle diyeceğiz. Meslekinde mesleğini yaparken, alimliğini yaparken ayettir. Normal sosyal hayatında normal vatandaş. Diyorlar ki iman nedir? Diyor ki cehd et, cihat et. Aa, bu da zengin. Bu da hadisler arasındaki zenginlik. Ey Allah'ın Resulü, ben sadece farzları yaparım. Başka da bir şey yapmam. Ben cennete gider miyim diyor. Gidersin tabii. Buhari ne yapsın? Buhari duymuş, almış, yazmış. Amentüyle test mi ediyorsunuz? Buhari ile İmam-ı Azam Ebu Hanife arasında. Bu adamları ben her zaman söylüyorum ya, sabun gibi yakalamanız mümkün değil. Dikkat edin, üstüne basıp bir tarafınızı kırın. Tutmaya da çalış. Oradan uzaklaş. Bu adamları sıkıştırma. Bu adamları pes ettirmek imkansız. Mümkün değil. Görüyorsunuz. Ne yaparsanız yap. Adama çelişkiyi gösteriyorsun. Rahmet diyor. Ulan fasık diyor, zındık diyor, deccal diyor. Dünya bir fitneden kurtuldu diyor. Diyor bunlar diyor fevri şeyler. Tamam, bunlar diyor kafanızı bulandırmayın. E bu adamlara siz neyi ispat edebilirsiniz? Bu adamlara hiçbir şey ispat edemezsiniz. Siz farkına varın ve ehli Kur'an olun. Allah'a güvenin, Kur'an'a güvenin ve Kur'an size kendini açacak. Yeter ki samimi düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle. Ehli sünnet bu.